Merhabalar dostlar, arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda ve güzellikle, kolaylıkla ilerliyordur diye umut ediyorum sizler için, sizlerin hayatınızda. Videoyu anlatmaya başlamadan önce, anlatacaklarıma geçmeden önce lütfen abone olup videolarımı beğenip ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu desteğiniz benim için çok çok kıymetli. Şimdiden çok teşekkür ederim her birinize. Evet, bakalım bugün ne anlatacak sevgili astroloğunuz? <laughs> Güneş ve Jüpiter arasında kare dediğimiz biraz zorlayıcı bir açı var. Artık yavaş yavaş açıları, hani astroloji terimlerini, bu jargona da alışmaya başladınız. Kare açı hayatın olağan akışını biraz zorlaştırıcı açılardan bir tanesi. Güneş ve Jüpiter arasındaki kare açı da bizi biraz zorlayacak. Hangi konularda zorlayacak anlatacağım şimdi. Zorlayacak açılardan bir tanesi ama diğer malefik gezegenlere göre öyle çok çok sert, hani yerden yere vuracak gibi bir etki yapmasa bile yine de hayatımızı bir tık böyle zorlaştırabilecek durumlara sebebiyet verebilir. Nedir bu? Hemen detaylarına bakalım. Güneş Başak Burcu'nda seyrediyor şu an itibariyle. Jüpiter de İkizler Burcu'nda seyrediyor. Ve yaklaşık 22 Eylül civarına kadar, 21, 22, 23 Eylül'e kadar derecesel anlamda bu kare açı etkisi sürecek. Bu zorlayıcı açı, yani 22 Eylül, Eylül sonuna kadar bu zorlayıcı açının etkisinde kalabiliriz. Şöyle bir dipnot belirtmekte fayda görüyorum. Güneş ve Jüpiter arasındaki bu olumsuz açı yaklaşık 4 ayda bir tekrarlanır. Güneşin burç değiştirmesiyle beraber kare açı tekrarlanır. Şu anda Eylül ayının ortalarındayız. Eylül ayının ilk dekanında, ilk başlarında. Yaklaşık Mayıs ayı gibi de benzer konuları deneyimlemiş olabiliriz. Şimdi bu anlatacaklarımdan sonra bir düşünün bakalım. Mayıs değil mi? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Evet, doğru hesapladım. <laughs> Direkt parmak hesabı. Mayıs ayı civarında böyle olayları yaşadınız mı? Bir hafızanızı tekrar edin bakalım, bir şeyler oldu mu? Şimdi ne gibi etkileri var Güneş ve Jüpiter arasındaki kare açının? Bir kere hayatımızda çok büyük bir iyimserlik olur. Hani iyimserlik kötü bir şey midir? Hayır tabii ki. Ama Jüpiter zaten karakter itibariyle iyimserliği arttıran, büyüteç etkisiyle arttıran iyicil bir gezegendir. Fakat Güneş'le yaptığı bu kare açı zamanında hayatımızda olumsuz giden, ters giden birçok konu hali hazırda olmaya devam etse bile biz bunları çok da ciddiye almayacağız. Yani iyimser davranacağız. Ya, olur ya, hallederiz ya denir ya. Hallederiz ya zamanları işte bu zamanlar. Çünkü Bu dönemde böyle üstüne gitmediğimiz, çözmediğimiz problemler ya da küçük gibi gördüğümüz ya sonra hallederiz, bakarız dediğimiz, halının altına süpürdüğümüz bazı şeyler bu süreç geçtikten sonra neydi? 22 Eylül civarına kadar. Ondan sonra önümüze büyük bir problem olarak gelebilir. İşte iyimserlik normalde güzel bir şeydir ama bu tarz konulardaki iyimserliğin bize geri dönüşü, faturası biraz sıkıntılı olabilir. Hangi açıdan bir fatura ödeyebiliriz? Maddi açıdan fatura ödeyebiliriz. Çünkü dediğim gibi aşırı iyimserliğin de zararları vardır ama bu süreçte biz bunu çok fazla göremeyeceğiz. Ve düzgün plan yapamamaya da sebep olacak bir durumdan bahsediyoruz. Güneş ve Jüpiter kare açısı. Planlamada, konsantrasyonda, hedefe ilerlemek konusunda, istikrarlı olmak konusunda, dirayetli olmak konusunda biraz böyle boş vermiştik ya, yaparız ya, hallederiz ya dedirten bir durum. Bunları Mayıs gibi de yaşamış olabiliriz. Dolayısıyla her şeyin kendiliğinden yoluna gireceğini, kendisinin yoluna girip düzeleceğini düşünebiliriz. Hani uygun bir kelime tabiri caizse doğru olacak mı bilmiyorum ama vitesi boşa attım, saldım gidiyor. Öyle noktada, öyle psikolojide olabiliriz. Salmayın. Salmayın, gerek yok. O el freniniz her zaman için çekik olsun. Evet, o motivasyon güzel bir şey, rahatlık güzel bir şey. Anksiyeteden, kaygılardan, takıntılardan, kuruntulardan kurtulmak tabii ki çok güzel bir şey. Hani demek istediğim o değil. Ama ortada bir problem varsa, çözülmesi gereken bir şey varsa, günlük hayatın rutininde yapmamız gereken işleri de erteletmeye sebep olabilen bir durumdan bahsediyorum. Ve bu durumlar bizim için sonrasında sıkıntı yaratabilecek durumlar. Bunlara dikkat. Dolayısıyla hani biz böyle hallederiz ya, yaparız ya, ederiz ya deyip böyle halının altına süpürdüğümüz her şey bu açının etkisi geçtiğinde 22 Eylül'den sonra bir bakıyoruz nur topu gibi sorunlar abidesi kucağımızda olabilir. Aman dikkat. O yüzden sıkıntılı. Nelerde sıkıntı yaratabilir? Maddi konularda. Çünkü neden? Jüpiter bolluk, bereket, refah, şans, fırsat ve talih gezegenidir aynı zamanda. Ve kare açılarda her zaman için zorlayıcı açılardır. Bu konuların engellendiği durumları gösterir. Dolayısıyla maddi konularda bir azalma olabilir. Kazancımızda azalma olabilir. Gelirimizde azalma olabilir. Cüzdana giren, haneye giren para miktarında azalma olabilir.
Ama harcamalarımızdan da kısmayacağımız zamanlar. İnternette gördüğümüz o alışveriş sitelerinde o influencerların kaçırmayın bunu kaçırmayın dediğinizde sepete koy, sepete at, sepete at dediğimizde yapacağız alışverişleri. İşte şey sonu Jüpiter Güneş kare açısı ne zaman bitiyordu? 22 Eylül sonu. 3. hafta, 4. hafta kredi kartlarının ekstrelerin kesilme zamanı geldiğinde anlayacağız açının ne demek olduğunu. Aman yapmayın. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken ekonomik koşullardan geçiyoruz. Finansal astrolog değilim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir astrolojik öngörüdür. Gökyüzünün okunmasıdır benim yaptığım bir astrolog olarak. Dolayısıyla ihtiyacımız, elzem ihtiyacımız, acil ihtiyacımızın dışında da alışverişler yapabiliriz. Sonrasında bunun acısını dediğim gibi borç ödeme kısmı zamanı geldiğinde açının bittiği tarihe geliyor çünkü acısı bizden çıkar. Aynı zamanda Jüpiter büyüteç etkisi de yarattığı için bir rahatlık, bir rehavet vesaire olup gırtlağımızı da tutamayacağız. Ay yiyelim ya, ay pastalar ya, börekler ya, bilmem ne yiyip yiyip kilo almaya da sebebiyet verir bu yerleşim. O yüzden diyetinize dikkat edin. Yani hani normal bir diyet programı uygulamıyor olsanız bile dahi yediklerinize, içtiklerinize hani günlük o rutinin dışına çıkmasanız daha iyi olur. Çünkü normalde hiç yediğinizde bir şey yapmayan bir yiyecek, bir karbonhidrat ya da herhangi bir şey bu süreçte, bu açının etkili olduğu zaman diliminde kilo yapabilir. O yüzden aa benim simidim mi çıktı, yanlarım mı çıktı, şuram mı çıktı, buram mı çıktı diye ağlanmayalım açının etkisi bittiğinde Eylül ayı sonunda. Bir de kadınlar için önemli bir noktası, biraz riskli bir noktası var bu açının. Şöyle ki aslında hem kadınlar hem de erkekleri de ilgilendiriyor ama genel olarak erkeklerden gelebilecek maddi anlamda riskli durumları yaratabilir. Yani biri sizden bir borç istediğinde, hani kadınlar açısından söylüyorum, işte kocanız, oğlunuz, kardeşiniz, abiniz, babanız, hani birinci derece yakın çemberinizde olan kişiler ya da genel olarak hepimiz için erkeklerden gelebilecek parasal sıkıntıları sonradan yaşayabileceğimiz bir dönem. Yani biri sizden bir borç istediğinde hibe edeceğiniz, vereceğiniz para, hibe edeceğiniz, gözünüzden çıkartacağınız, hibe ettim diyeceğiniz, geleceğinden, o paranın geri geleceğinden çok da umutlu olmayacağız. Yani geri gelmese bile sizi zorlamayacak, yormayacak miktardaki paraları eğer borç isteyen birisi varsa verin. Bir başkası için, hele hele bir erkek için kefil olmak, kredi çekmek bu dönemde yapmayın.
Sonrasında sıkıntılı durumlar olabilir. Diyeceksiniz ki Aslı'cım, yani öyle bir durumun içinden geçiyoruz ki kim kime borç veriyor, kim kime kredi çekiyor vesaire. Ben bilmem. <laughs> Ben gökyüzünü bilirim. Gökyüzündeki gezegenlerin açısal durum olarak yorumu budur. Ben söylemekle mükellefim bir astrolog olarak, dinlersiniz, dinlemezsiniz. <laughs> Sizin bileceğiniz iş. Ben uyarımı yapayım. Dolayısıyla gırtlağa dikkat. Yiyip yiyip kilo almaya dikkat. Aman ya hallederiz ya, boş ver ya, yaparız ya deyip o vitesi boşa atıp hayatı boşlamaya yapmayın. Kimselere borç, harç, para, pul vermeyin. Bunlara dikkat edin. Eylül sonuna kadar dişinizi sıkın. Bir de bu etki, benzer etki Mayıs gibi bir tekrarlanmıştı. O zamanda neler oldu onu da bir hatırlayın. En azından gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır mantığıyla hayatımızda olan gezegen etkilerini böyle bir tik atmış, çek etmiş oluruz. Benden şimdilik bu kadar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkürler zaman ayırdığınız için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.